Kars'a gidiyoruz. Öyle karar verdik mi?
Burada öğreneceğim nasıl yapılmış, nasıl edilmiş, özellikleri neler.
Kars'ın gravyeri çok ünlü diyoruz ya.
Evet.
E, aslında e, Kars'a özgü bir peynir değil.
Böyle de inanılmaz güzel görünmüyorlar. Hmm, gene diyetler olmasın, sabahlar olmasın.
Dedim ben kilo vereceğim. Üç kilo vereceğim, beş kilo vereceğim, dipçik gibi olacağım. Veremedim.
Kars kazının zamanı mı? Tam zamanı. Ka- tesadüf. Hayatımda hiç hiç kaz yemedim yani.
Bir de.
Kars'tan herkese selamlar.
Selamlar. Kars'ı Geziyoruz serimizin ilk bölümünde sizinle Çıldır Gölü'nde atla kızak keyfi yapmıştık. İzlemediyseniz mutlaka o bölümü izleyin. Bu bölümde ise sizinle Kars'ın özel lezzetlerinin tadına bakıyoruz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizimle yorumlarda buluşmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şimdi Kars merkeze doğru dönüyoruz. Yetişebilirsek bir peynir müzesine gideriz. Bir e, şehir içi bir tur yapmış oluruz. E, peynir müzesini de merak ediyorum çünkü Kars peyniri çok ünlü biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ya yol bu arada böyle gizli buzlanmaların olduğu bölgeler var. O yüzden böyle bazen yavaş ve dikkatli olmak gerekiyor.
Ya bazıları gizli falan değil, aşikar yani böyle yolun tamamı neredeyse buzlu ama bazen dikkat etmeniz gerekiyor.
Yarın bir belki yine merkezde birkaç gideceğimiz gidebilirsek, becerebilirsek gideceğimiz yer var. Sonra Sarıkamış'a çıkacağız. Ee, şehitlerimizin e, anıtına da gideceğiz biliyorsunuz, Sarıkamış şehitlerine.
Evet.
Bir de orada Katerina'nın köşküne bir bakalım. Gezeceğiz yani Kars.
Öyle gezmeye devam ediyoruz.
<laughs>
Evet, ikinci lokasyonumuza geldik. Çok merak ettiğim bir yerde peynir müzesi.
Teşekkür ederim. Tamam.
Malum biliyorsunuz Kar, Kars peyniriyle ünlü. Uzun yıllar yapılmasıyla ünlü. Burada öğreneceğim nasıl yapılmış, nasıl edilmiş, özellikleri neler. Tek tek sizin için öğreneceğiz. Hadi gidelim.
O zaman al. Evet.
Hadi aldık biletlerimizi, gidiyoruz. Dur. Ah.
<laughs> Oğlum öyle bir şey yaptı ki böyle korkarak girdim içeri.
Ne oluyor dedin? Böyle pat diye.
Kars Peynir Müzesi'ne hoş geldiniz. Dünya peynir tarihini çok güzel böyle sıralamışlar.
Evet, sene sene, yıl yıl çok güzel düşünmüşler bence.
Oo.
Bu kadar büyük olduğunu tahmin ediyor muydun?
Gravyerler. Hadi bakalım devam edelim şöyle bir.
Ee, Kars'ın ünlü olan aslında bilinen bitkilerini, çiçeklerini görüyoruz burada. Birçok da çeşit hem resimleri hem de gerçek halleriyle burada müzede yerini almış.
Ne oldu, sarı kız mı oldu?
<laughs> Sarı kız buldum bir tane. <laughs>
Şu ana kadar çok böyle ilgi çekici bir yer.
Çok güzel düşünülmüş, çok güzel hazırlanmış.
Aynen. Başka bir konuma doğru artık gravyerlerin olduğu bölüme geçiyoruz galiba.
Evet.
Şimdi şeyi gördük, inekleri gördük. İnekler neyle besleniyor onu gördük. Ee,
Buranın bitki, e, bitki örtüsü demeyeyim. Yani bitkilerini gördük, çeşit, bitki çeşitliliğini gördük.
evet.
Şimdi imal, e, Kars Gravyer'in imalat aşamasını göreceğiz.
O çok ünlü Kars Gravyeri. Görelim bakalım.
Bence gidelim.
Evet. Önce neymiş? Önce sütü karıştırıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Güzel yapmışlar ama şu iş.
Evet, çok güzel yapılmış. Ee, bu bitkileri aslında koymaların, hani burası bir peynir müzesi ama e, bitkilerin olmasının sebebi de şu arkadaşlar. Yani buradaki hayvanlar, yani peynirin yapıldığı, bu ünlü peynirin yapıldığı hayvanlar bu bitkilerle besleniyor. Bu bitkilerle ve bu coğrafyada beslendiği için sütü de ona göre oluyor. Süt ilk aşamamız.
Süt mayalama.
Evet.
Teleme diyorlarmış burada. Teleme.
Teleme deniyor. Evet.
Teleme.
Aslında şey.
Sanıyorum şu teleme şundan kaynaklı yani. Yani bununla karıştıkları tel ya şu aralar.
Evet.
Telle, yani onunla karıştırdıkları için teleme diyorlar mayalama işine, karıştırma işine.
Olabilir ama o sonraki aşama diye biliyorum ben.
Evet.
Yani e, belki de ha, karıştırma işi.
Karıştırma işi.
İlk kesildiği zaman vardır peynirin. O ilk kesildiği zaman kullanılan bir şey. Sonra da süzmeye geçiyorlar.
Burada artık mayalanmış peynir süzülüyor.
Evet.
Sonra
Sonra da kalıplara dökülüyor. İşte o meşhur gravyer peynirinin büyük tekerlek halinin kalıpları, ahşap.
hmm,
O süzülen peynirler yumuşak haldeyken e, ahşabın içine konuluyor ve yukarıdan bir baskı uygulanıyor. Bu tekerlek haline alması için.
sıkışıyor.
Aynı zamanda tabii suyunun da süzülmesi için.
Bak şurada presleme işlemiyle ilgili her şeyin başına bir küçük video yapmışlar. Çok da güzel olmuş bence.
Evet, kesinlikle öyle olmuş. Aklınızda hiçbir soru kalmıyor yani.
Ama gerçekten nasıl yapılıyor onu da göstermişler.
Ve en son artık meşhur peynirlerimizin bitmiş hali.
Sonra çıkartıyorlar.
Çıkartıyorlar, sonra raflara, böyle raflarda bekletiliyor. Çok uzun salamura işlemi yapılıyor.
Evet.
Çok uzun süre.
Bunun şeyini de duymuştum. Ee, yatay olarak koymalarının bile bir e, sebebi var aslında peynirleri. Sanıyorum e, ağırlıkla ilgili bir şeydi. Tam hatırlayamıyorum ama böyle de inanılmaz güzel görünmüyorlar mı?
Hmm.
Bakar mısın?
Gel bakalım şurada bir bak bak şurada var bir şeyler. Şuna baksana direkt.
Evet. Ha, dinlenme aşaması işte bahsettiğim bu.
Bak yirmi dört saat kalıpta bekletiliyormuş.
Sa- sa- önce e, evet kalıpta bekliyor. Sonra salamura havuzuna alınıyor. Alındıktan sonra gözenek oluşumu ve olgunlaşması için e, ortalama on gün yatay pozisyonda tutuluyormuş. yirmi sekiz ve otuz iki derece aralığında.
yirmi sekiz ve otuz iki derece. İyi bir Kars gravyeri nasıl olmalıdır?
Bu da şey, gerçekleriyle sahtelerini ayırt edebilmeniz için. Malum güzel olan şeylerin sahtesi bol oluyor. Gurmeleri, işin gurmeleri tadından mutlaka anlayacaklardır ama tatmadan önce almak için üstünde mesela çatlaklar olmaması gerekiyormuş. Mesela normalde küfleriyle belli ülkelerin de tabii bu şekilde ünlü peynirleri var ama kesinlikle Kars gravyerinde küf olmaması gerekiyormuş. Üzerinde herhangi bir çatlak, kabarma vesaire olmaması gerekiyormuş ve ekşi bir tadı olmaması gerekiyormuş. Ve diyor ki peynirin kesitlerinde büyüklükleri ve peynir yapısındaki dağılımlarıyla üzerinde gözler bulunmamalı diyor. Yani aslında çok güzel tarif etmişler.
Düz olacak, dümdüz.
Şekilleri de var. Evet, geldiğinizde burayı mutlaka ziyaret etmenizi öneriyoruz şiddetle.
Aslında işte hani gravyer, gravyer çok ünlü, Kars'ın gravyeri çok ünlü diyoruz ya.
Evet.
Ee, aslında e, Kars'a özgü bir peynir değil.
Evet.
Fransızca bir kelime ama e, asıl yeri, kökeni İsviçre'nin bir kasabasının isminden alıyor ismini.
Ama burada da çok bilinen, o oralardan da burayı çok bilenler var.
Tabii. Aynen öyle. Aslında İsviçre'nin e, bir peyniri ama buradaki sütün kalitesinden dolayı, buradaki yapım işleminin de e, kalitesinden
O tarafa doğru yapalım.
Ve hayvanlarının ve sütünün, bitkilerinin de çeşitliliğinin çok önemi var
dolayı ünleniyor.
Şey, Murat çıkmadı
mutlaka.
Tabii ki yaklaşık altı ay ve daha uzun süre az önce gösterdiğimiz raflarda olgunlaşması bekleniyormuş.
da. Heh.
E, o içerisindeki şeyler var ya, delikler.
Deminki pozunu ver, o güzeldi.
Evet.
Aslında o e, içindeki bakterilerin oluşturduğu delikler.
Şaşırmış poz.
Yani özellikle öyle yapılan bir şey değil. Yani insan eliyle olan bir şey değil.
Nasıl ya?
Aslında Osmanlı-Rus Savaşı'nda İsviçrelilerin Kars'a gelip yerleşmesi ve burada gravyer üretimini yapmasıyla başlıyor serüven. bin sekiz yüz doksanda ilk işletmeyi Boğatepe köyünde kuruyorlar ve Türklere de yapımını öğretiyorlar. İsviçre'den Kars'a olan bu uzun soluklu göçten bize kalan miras da meşhur Kars gravyeri oluyor. Yalnız müzenin içinde bulunduğu yapı da inanılmaz orijinal değil mi?
Evet, orijinal. Bir de burası aslında askeri bir yapı değil.
Sığınak mı?
Sığınak gibi, daha çok şey, E, atlı askerlerin işte e, süvarilerin atlarını bağladığı yerler, yattığı yerler, küçük yerler yattığı yerlermiş.
Hmm. Çünkü gerçekten çok eski bir yapı. Bunu bu şekilde.
Evet, evet, savaş zamanından kalma. Sığınak gibi.
Yalnız çok güzel. Her yere döndüğüm her yere bayılıyorum.
<laughs> Kars Evleri Salonu'na geldik. Kars Evleri Salonu. Kars evleri geleneksel böyle miymiş?
Evet. Az önce bahsettiğim peynir neydi? Hani şu Sarıkamış'ta.
Gravyer.
Yok yok. Hani az önce konuştuk ya, Sarıkamış'ta yapılan özel bir peynir daha varmış. Hiç duymamıştım diye.
Ha, o şey.
Şimdi hatırladım. O da e, saklama koşullarından dolayı. Kuzu postunun içinde olgunlaşması bekleniliyor ve e, çok belli derecelerde mağaralarda bekletiliyor. O yüzden de inanılmaz ünlü bir peynir.
Kars kaşarı. Kars'ın çok peyniri var ya. Kars kaşarı, kaşarı, çeçili.
Evet.
Yani çok.
Evet evet doğru. Çok var çeşit. Meşhur kaz.
Kaz olmazsa olmaz tabii.
<laughs> Kars kazı.
Kazı. İşte şu da geleneksel bir Kars eviymiş.
Aşkım çok güzel.
Ne oldu?
İçi bildiğin içinde yaşam var gibi.
Aa, çok güzel harbiden. Şöyle yap. Merhaba. İçinde şey, içinde küçük insanlar yaşıyormuş.
Merhaba. Burası şofben odası.
Bak içinde küçük insanlar yaşayıp oradan bir tanesi merhaba diyor mu sana? O görürsün o zaman.
Ha, düşer bayılıyormuşum buraya.
O zaman kaç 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 kaç.
<laughs> Yok ya, ama benim valla en büyük zevklerimden bir tanesi şu maket olayı muazzam bir şey. Ee, böyle müzelerde de bunların en iyi örneklerini görme şansımız oluyor. Bazen hani çok e, işe yaramayan daha böyle üstünkörü parçalar oluyor ama çok güzel yapılmış şeyler inanılmaz keyif veriyor.
Her salon arasında da böyle güzel geçiş koridorları var. Tabi burası dediğim gibi askeri bir sığınak, askeri bir yerleşim olduğu için de odalar ilginç. Ve Kars Müzesi, Kars Peynir Müzesi gezimizi de tamamladık. Ee, biraz karnımız acıktı. Bulabilirsek şöyle Kars'a özel yemeklerden bir şey yiyebiliriz diye düşünüyorum Dilekçim. Ee, bir an önce şehir merkezine gitmemiz lazım. Acıktım çünkü.
İyi hadi bakalım gidelim. Gidelim, aç karnımızı doyuralım. Malum Kars'tayız. <laughs> Güzel güzel, vallahi çok beğendim ben.
<laughs> Güzel bir deneyim, güzel.
Yani en azından dışarısından içerisine, hani girişinden çıkışına çok güzel e, organize edilmiş. Belli, eme- emek verilmiş belli yani.
Tarihi bir bina. Evet.
Kars'ta her şey donmuş.
Her şey donmuş.
<laughs> Her şey donmuş. Kars çayı bile donmuş.
Bir, bir şeyi zaten böyle en tepeye kadar çıkarmasak olmaz.
Evet.
İlla en aşağı, en eksilere gideceğiz yani.
Evet. Açım. Hadi gidelim.
Bundan sonrası feza yalnız bak ona göre.
Hadi açım gidelim.
Hadi gidelim.
Nasıl yani?
Buyurun.
Yemekleri sen yapmış gibi de artistlik yaparsın.
<laughs> Evet yaparım vallahi. Geziye devam etmek için iş buldum.
Hangi kanal acaba?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Şimdi biz Kars'ta özel ne yiyebiliriz?
Kaz, hangel, kaz, hangel, mantı.
Ne? Ha, Kars.
Şu anki yemeklerimiz isterseniz onları da tabii sonra pişebilir. on beş dakika içerisinde pişiyor.
Ha, öyle mi? Tamam, süper.
Şu an yemeklerimiz bunlar.
Yok ama on beş dakika bekleyebilecek kadar tok değilsin herhalde.
Şimdi bir bakalım seçeneklere.
Hadi bakalım. Nerede ne var?
Şimdi
Yemek bizden sorulur.
yemek bizden sorulur ama Kars'a gelip mercimek çorbası söyledim.
Evet olsun, ben sen doya doya ye diye.
<laughs> Ne alakası var doya doya doya.
Ne yapayım yani, çok yiyemiyorum. <laughs> Hayır yiyemediğim için yani, yoksa biliyorsun denemeyi seviyorum her şeyi.
Hadi neyse, Kars ketesi yiyeceksin hadi arada.
Kars ketesi yiyeceğim. Sen o şey hu hu neydi hu? Ee, hemen söyle, he, hangel deneyeceğim.
Hayır, hangel söylemedik.
Hangel mi? Ha söylemedim, tamam. O kete söyledim.
Kete söyledim.
Kars'ın ketesini deneyeceğim.
Kete geldi.
Kete mi geldi?
<laughs> Kete miydi o? Neydi?
Hayır.
Adana köfte.
Adana köfte mi? Ha tamam, Adana köfte de söyledik.
Kars'ta Adana köfte. Yapacak bir şey.
Kars'ta Adana köfte ve mercimek yiyen Dilek arkadaşlar.
Evet. <laughs> O da değişik canım.
Şimdi Dilek Kars ketesi söyledi. Kestirdik. Kavrulmuş un ve ne dedin abla?
Kavrulmuş un ve tereyağıyla yapılıyor.
Tereyağıyla yapılıyor.
Evet.
Süper. Tamam, çok teşekkür ederiz. Şimdi Dilek ilk defa bir Kars ketesi yiyecek.
Evet, bunun metini çok duymuştum.
Hadi ye bakalım.
Hmm. Ağzı dağılıyor.
Börek gibi değil mi?
Börek gibi değil. Yani görünüşü tamamen börek gibi ama lezzeti çok farklı. Tereyağı ve unun, kavrulmuş unun şeyi çok belli oluyor.
Hangerimiz. Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bu da Kars'a özgü bir mantı türü mü?
Mantı türü hangel. Mantının boş hali.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ah Özgür ah, yaktın beni.
Ben niye yaktım ya?
Yaktın beni, çok fena yaktın beni.
Hiç alakası yok.
Hmm, gene diyetler olmasın, sabahlar olmasın.
Dedim ben kilo vereceğim. üç kilo vereceğim, beş kilo vereceğim, dipçik gibi olacağım. Veremedim.
Sarımsaklı yoğurtlu yemeği tercih edin bence gelince. Mantının etsiz, yani içsiz hali.
Bence mantı bizim mantı bak şimdi.
Ama şey bir mantı da değil yani.
Hayır, bu böyle bak tel şeklinde.
Evet, hamurun şey, evet.
Şey, yaprak şeklinde. Mantı bizim mantı katlanıyor ya.
Evet, yani hamurun şey hali, içsiz hali. Ama çok lezzetli.
Evet, ben de yiyeceğim.
Sen de ye.
İşte Dilek'in beceremediği o
Turşumuz.
Yemeği yemeği
turşumuz.
Ve kazımız.
beceremedim.
Anam, bunu kim, bunu nasıl yiyeceğiz?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz, çok sağ ol. Ee,
Ben doydum. Ee, bana diyordun, hadi bakalım.
şimdi ben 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 ilk defa kaz yiyeceğim bir de. Hayatımda hiç hiç kaz yemedim yani.
Bir de. He, o zaman bir tik daha mı atmış oldun? Yeni bir deneyim mi?
Ya <laughs> evet. Kars'a gelince kaz yenir dediler ama bakalım ben ilk defa tat, deneyimleyeceğim bunu.
Bayağı da böyle.
Kars, Kars kazının zamanı mı? Tam zamanı. Ka- tesadüf. Kars kazının tam zamanı.
Allah Allah'ın sevdiği kulusun diyorum da ben, sen bana inanmıyorsun.
Peki.
Hadi.
Neyse bir tadayım, ondan sonra söyleyeceğim.
<laughs>
Yalnız pa-
Çek, çekip seni şey yapayım mı yani?
bir şey söyleyeyim mi? Parçalandı ha. Dur ya bir tadayım sana, dur. Hmm.
Sen tam bir etçisin. Ona göre bir yorum yap diye düşünüyorum. Tamam mı? Gelsinler yesinler mi? Bulsunlar mı burayı?
Kapat baba.
Evet, karnımız da doyduğuna göre.
<laughs> Evet.
Nasıl da doyduk.
Arkadaşlar e, nerede? İşte valinin karşısında hemen Aşana diye bir yer bulmuştuk. Sıradan öyle hani hiç araştırmadan girdik.
Aramadık, evet.
Çok güzel bir ailenin işlettiği bir yermiş.
İyi ki, iyi ki de, iyi ki de buraya girdik. Gerçekten çok tatlı, çok güzel insanların işlettiği. Tamamen bu arada anne eli değmiş yemekler yedik. Kars'a özel.
Aynen öyle. Ee, gelmişken ben kazı denedim.
Evet.
Ya fiyatlar konusunda da çok iyi fiyatlar bence. Sadece kaz e, e, işte yani tabii ünlü olduğu için biraz pahalı olabilir.
Evet.
Ama diğer yemekler çok uygundu.
Ya aslında baktığında çok da pahalı, e, şeye göre diyorum tabii. Yani genelleme yapıyorum.
Çünkü yöresel yemeklerin, e, özellikle sezondaki fiyatlarını bildiğim için, e, dokuz yüz liraydı.
Evet.
Biz şu an, e, Şubat ayındayız ve kazın en ünlü olduğu, yenilebilecek en doğru zamanda.
Evet, evet, evet. Ama şöyle düşün. Kaz, kaz dokuz yüz lira zaten. Sen kocaman bir işte şey yedin.
Evet. Bir tane kete, Kars ketesi, e, Adana köfte, e, çor-, mercimek çorbası, e, bir de <laughs> adını gene unuttuk, Hagel.
Çorba artı hagel. Hagel.
E, evet, Hagel bu arada efsaneydi ve içecekler dahil bin üç yüz liraydı.
Ve içecekler dahil bin üç yüz lira.
Zaten dokuz yüz lira kas, oradan şey yapabiliriz.
A- aynen öyle.
Bir de onu şunu söylemeden geçmeyelim.
Şşş.
Porsiyonlar çok büyük.
Büyük. <laughs> Yiyemedik yani.
Yani maalesef çok üzülerek, a, gerçek, e, hani bunları israf etmediklerini söylediler. Onda çok mutlu oldum. E, söylerken ona göre söyleyin eğer buraya gelirseniz. Porsiyonlar çok büyük. Ona göre <laughs> siparişinizi verin.
Aynen öyle. Evet, hava karardı Kars'ta. Hava karardı ve çok soğuk oldu.
Evet.
Biz artık bugünü bitiriyoruz.
Evet.
Dönüyoruz. Yarın Ani Harabeleri ve ee, neydi? Sarıkamış.
Evet, Ani Harabeleri ve Sarıkamış.
Belki bir ufak şehir içi yaparız ama e, ikisini bitirmeye çalışacağız yarın.
Sarıkamış.
O yüzden erken kalkacağız. Dinlenmeye gidiyoruz.
Haydi gidelim. Özgür'ün de dediği gibi Kars'ta gezeceğimiz daha çok önemli yerler var. Ama şimdilik sizi burada bırakıyoruz. Bir sonraki bölümde birlikte Ani Harabelerini ve Sarıkamış'ı keşfedeceğiz. Ama onlardan haberdar olabilmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fikirlerinizi merakla yorumlarda bekliyoruz. Eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.